Arkadaşlar şu anda inanılmaz tehlikeli ve ölümcül bir asit yağmur yağıyor. Şu yağmurlara baksanız arkadaşlar, toksik böyle bir yağmur yağıyor. Bakın arkadaşlar şu ağaçlar falan her yer yamulmuş durumda. Her şey mahvolmuş. Evet, evler falan <laughs> evet birazcık erimiş. Bu arada arkadaşlar biz şu anda hasar almıyoruz çünkü asit önleyici harika bir zırhımız takılı, böyle radyoaktif, böyle garip alingirli olingirli bir setimiz var. Hatta şöyle maskemi çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Bakın maskeyi çıkardığımda o hemen hasar almaya başlıyorum. Tamam, geri taktım. Çok güzel. Ve arkadaşlar burada köylerimiz var. Köyleri kontrol altına almayı başardık. Yalnız birazdan buraya çok devasa bir asit tsunamisi çarpacak. Evet yani arkadaşlar bu köy Allah'ın unuttuğu bir köy gerçekten. İğrenç bir durumda bu köy. Lan siz ne yaptınız lan bu duruma düştünüz? Neyse neyse biz sizi kurtaracağız. Yani umarım kurtarırız. Size baştan söylüyorum, Adem ve Ahmet'in sığınağına gitmeyin, benim sığınağıma gelin.
Ya hadi oradan be.
Ne diyorsun oğlum sen? Ha.
Benim sığınağıma gelin var ya.
Harbi.
O yeşil gözlerinizi toksikten arındıracağım, mavi yapacağım.
Köylüler size ne diyor biliyor musun? Sizin gözleriniz toksik diyor. Da ya tabi tabi oğlum, bak işte böyle.
Hayır be. Sizin gözleriniz zümrüt gibi. Bak benim sığınağıma gelin zümrüt.
Tamam bir sus, bir sus, çok boş yaptın ya vallahi billahi. Köylüler beni seçiyorsunuz, rahatınıza bakıyorsunuz. Neyse arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum, bugün çok güvenlikli bir kıyamet sığınağı hazırlayacağız köylüler için. Böylelikle tüm köylerin hayatını kurtaracağız ve kahraman olacağız. İşte bu. Alkışlasanız oğlum. Aa, aa. Neyse o zaman arkadaşlar sığınak yapımına başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben sığınağımı buradaki mağaranın içine yapacağım. Bakın köylerimizde hemen şurada. Şimdi şöyle güzel bir yer açalım hemen sığınağımız için. Böyle tam bir kıyamet sığınağı olacak kardeşim. Toksik moksik bize işlemez yani. Ama arkadaşlar tsunami birazcık zorlayabilir bizi. Şimdi bizim doğru malzemeyi bulmamız gerekiyor. Şöyle bir deneme yapmak istiyorum arkadaşlar. Diyelim diorit. Aynen şunu bir koyalım. Bu eriyecek mi acaba? Bakalım bu toksik yağmuru dioriti yakabilecek mi? Oha kayboldu lan. Tamam bu bunu bu iptal arkadaşlar, bu iptal. Katman kayası. <laughs> Haha, katman kayasını yakamaz arkadaşlar çünkü bu kırılmayan bir blok. Ee, e, <laughs> tamam tamam bunu da bunu da kullanmıyormuşuz. Aa arkadaşlar çelik kullansak, bilimsel araştırmalarda çeliğin asite karşı dayanıklı olduğu söyleniliyor ama paslanmaz çelik olması gerekiyor. Tamam bir dakika, şu çeliği bir deneyebiliriz. Tamam bunu bence eritemez arkadaşlar. Şöyle birazcık beklemek istiyorum. Vallahi eritmiyor arkadaşlar, çok iyi. Ama sonradan eritme ihtimali var. Çünkü bu taşlar falan arkadaşlar asite maruz kala kala eriyecekler. Umarım bu çelik erimez ki eriyeceğini de düşünmüyorum arkadaşlar. Çelik bayağı sağlam bir malzeme çünkü. Şöyle hemen bir özel komutumuz sayesinde buradaki tüm duvarları çelik yapalım. Evet duvarlarımız hazır. Hemen zemini değiştireceğim arkadaşlar. Zeminde demir bloklarından yapmak istiyorum. Böyle farklı blok olsun. Demir bloğu da sağlam zaten. Normalde ahşaptan yapacaktım. Fakat ahşap işimizi görmez maalesef, eriyebilir. Bakın buraya da arkadaşlar kapımızı ayarladım ve bu kapı camdan bir kapı olacak. Yalnız arkadaşlar böyle cam deyip geçmeyin. Bu böyle çok dayanıklı bir cam. Şöyle arkadaşlar çok dayanıklı inanılmaz bir kazma aldım. Çok güçlü bir kazma bu ve bakın bununla bile kıramıyorum. Yani baksanıza çeliği bile anında kırabiliyorken bunu kıramıyorum arkadaşlar. Bu cam yani çok dayanıklı. O yüzden içim rahat bayağı bir. Şimdi bu camı açılır kapanılabilir bir hale getireceğiz. O yüzden bu daha birazcık yarmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sistemimizi buraya hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, süper güvenlikli kapımız hazır. Bakın böyle düğmeye bastığımda buradaki düğmeye kapımız kapanıyor ve tekrar bastığımda görmüş olduğunuz gibi açılıyor ve burada duruyor. Yalnız arkadaşlar camları değiştirdim. Çünkü diğer camlar gitmiyordu maalesef. Çok sağlam oldukları için böyle yapışıyordu resmen bloklara. Bu camlar da ama yeterince sağlam, merak etmeyin yani. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi çok güvenlikli oldu. Yani tsunami falan geldiğinde hemen burayı kapatacağız ve bize gelmeyecek hiçbir şey arkadaşlar. Bu camlar koruyacak yani. Abi umarım tutar ya arkadaşlar. Bu camlara da yani pek güvenesim gelmedi. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Çift katman yapalım. Aynen. Şöyle arkadaşlar camları tekrardan yapıştırıyoruz. Bakın çift katlı camlar yaptım. Şuradan bir gidelim sistemimize bakalım. Buraları falan da yapıştırdık. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çift taraflı camlar gidiyor. Tamamdır. Sistemimiz hazır arkadaşlar. Şu anda sorunsuz bir şekilde kapımız açılıp kapanabiliyor. Süper. Şimdi dış tarafı hemen güvenlik kameraları ekleyelim arkadaşlar. Böylelikle ne olup bittiğini görebileceğiz. Şöyle güvenlik kameraları zarar görmesin diye etrafına da görmüş olduğunuz süper korunaklı camlardan ekliyorum. Tamamdır. Bir dakika arkadaşlar, ekrana da bağladım. Şöyle bakalım bakalım. Aynen, süper arkadaşlar. Kameramız gayet sorunsuz ve güzel bir şekilde çalışıyor. Aa, Ahmet de orada. Güzel güzel arkadaşlar, birazdan trole başlayacağız. Beklemede kalın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir görünmez olup Adem ve Ahmet'i birazcık araştıralım. Bakalım neler ekliyorlar sığınaklarına. Çünkü bazen çok zekice düşünebiliyorlar arkadaşlar. Şu zırhları çıkartmam gerekiyor. Tamam, şu anda zaten yaratıcı modda olduğumuz için hasar falan almıyoruz.
Emirhan neredesin? Bir şey göstereceğim ya.
Nasıl neredeyim oğlum ki?
Bir şey göstereceğim sana.
Kendi sığınağımdayım. Yok yok ya, yürü git. Kim kim bilir ne yaptın ya.
Ya.
Bakın arkadaşlar oraya bir bir şey eklemiş de Adem'in yeri nerede?
Of ya.
Aha burası mı? Sanırım burası. Bir dakika arkadaş, şaltere bassam. Oha!
Ne oluyor lan?
Bakın kapı açılıyor. Bir dakika şöyle bir girelim. Bu ne? Kapı açma düğmesi mi? Ne yapıyor lan buraya? Dezenfektan odası şalteri.
Ne? Nasıl yani?
Şu kapıyı bir açacağım arkadaşlar. Açamıyorum. Çok güzel. Ben de şuradan açarım.
Oğlum bu ne lan?
Oha! Buraya dezenfektan odası yapmış arkadaşlar. Böylece asitli olanları dezenfekte edip hayatta tutacak ve hijyeni sağlayacak. Çok mantıklı arkadaşlar. Daha oğlum çık lan, şu kapıyı kırdım arkadaşlar.
Ya!
Lan oha, sistemi bozuldu.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Neyse ben gidiyorum ya vallahi, şunu da kırayım arkadaşlar, tam olsun, tamam.
Oo, burada çok karışık sistemler var. Vallahi arkadaşlar yeter, tamam, ben alacağımı aldım. Şimdi çok güzel harika bir dezenfekte sistemi ekleyeceğiz de bizim yerimiz neredeydi lan? Ha, burasıymış. Şimdi buradan gelsinler arkadaşlar ve burada güzel güzel dezenfekte olsunlar. Aklımda harika bir şey var. Buralara arkadaşlar full fırlatıcılar ekleyeceğim. Bakın şöyle dört bir yana, hatta dokuz bir yana. Evet ve tamamdır. Ve buraya da arkadaşlar şöyle bir basınç plakası ekleyeceğim. Buraya bastıkları anda burada dezenfekte şişeleri olacak ve hepsi bir anda patlayacak üstlerine. Ve böylelikle dezenfekte olmuş olacaklar. Evet arkadaşlar, dezenfekte sistemimiz hazır. Şimdi bakın buradan şöyle gidiyoruz ve dokuz bir yanımızdan, evet çok güzel büyülerimiz geliyor. Bakın her büyünün farklı bir özelliği var. Mesela burada anında sağlıklar var. İşte burada sular var falan. Yalnız bunlar bir patlamadı arkadaşlar. Neyse onu ayarlarız. Bu kolay iş zaten. Bakın buradan böyle istediğimiz kadar dezenfekte olabileceğiz. Çok güzel oldu yani bu burası da. Evet, buraya da metal bir kapı ekledim arkadaşlar. Bu kapı da bayağı sağlam. Ve burada asansör var. Buradan eğil tuşuna bastığımız anda hemen aşağı iniyoruz. Ve artık yaşam alanına geçebiliriz. Var ya arkadaşlar, yerin kaç kat, bir sekiz dokuz kat altına gittik. Yani bayağı bir sağlam olacak. Yine buraları da çelikten yapacağız. Paslanmaz çelikten. Şöyle buraya da arkadaşlar metal kapımızdan ekledik ve düğmelerini de ekledik. Çok güzel. Buradan da içeriye gireceğiz. Şimdi bence burayı ahşap yapabiliriz arkadaşlar. Yani sorun olmaz diye düşünüyorum. Oh be, vallahi ahşap özlemişim de. Tavan arkadaşlar, tavan sıkıntı yani. Tavanı o yüzden her zamanki gibi çelikten yapmak istiyorum. Şuraya da düğmelerimizi ekleyelim. Süper. Evet, sığınağımızı odalara ayırdım arkadaşlar. Hatta odalar ekledim. Şöyle hemen kapılarını da ekleyelim bu odaların. Bu odalarda arkadaşlar farklı farklı işlevler olacak. Yani her odanın kendine göre bir kategorisi olacak. Mesela buradaki oda yatakhane olsun. Aynen. Böyle köylerimiz burada uyusun, güzel güzel uykularını alsınlar. Hop şöyle buraya yatakları ekledik. Şimdi buraları ranzalı bir hale çevireceğiz. Malum.
Tasarruf.
Evet, ranzalarımız hazır. Şöyle hemen halı da koymak istiyorum. Şöyle rengarenk halılarımızı da koyduk. Böyle arkadaşlar moral motive olsun yani. Sığınağın içinde ev hayatını yaşasınlar biraz bu halılar sayesinde köylülerimiz. Tamam, çok güzel oldu. Burayı kapatabiliriz artık. Şimdi buradaki odaya geldik. Buradaki odayı da depo yapalım arkadaşlar. Erzaklarımız falan her şeyi buraya ekleyelim. Şimdi şöyle arkadaşlar havuçlarımız, patateslerimiz, elma falan, böyle sebze meyvelerimizi ekleyelim. Beyler nasıl gidiyor? Ahmet ne durumdasın?
Ulan var ya Emirhan, öyle bir yaptım ki bak buna çok para harcadım ama çok da para kazanacağım he.
Çok para mı harcadın? Nasıl yani?
Evet.
Ya
Efsane para harcadım.
neyse, kim bilir nasıl yaptın da beyler, benim sığınağım mükemmel güvenlikli oluyor. Yani adamlar gelecek var ya, beş yıldızlı otel hayatını sığınakta yaşayacaklar ya.
Aynısının bir değişik versiyonu. Otel paralı ama.
Evet, otel paralı. Adem senin nasıl gidiyor?
Mükemmel ötesi gidiyor, görmeniz lazım.
Abi herkes çok iddialı arkadaşlar. Böyle iddialı olmayan kişi yok resmen. Şöyle buraları da güzelce dekore edelim. Ve tamamdır arkadaşlar, depomuz da hazır. Buraya çöplerimiz falan da ekledik. Güzel, buraya moplarımız falan da ekledik. Temizleyip dururuz sürekli. İşte budur. Yalnız şöyle arkadaşlar isim de vermemiz gerekiyor bu yerlere. Şimdi buraya arkadaşlar Depo yazdık. Tamam. Aynısını şuraya da ekledik. Buraya da yatakhane. Çok güzel. Tamam, bunu da ekledik. Süper oldu. Şimdi bu iki oda kaldı. Bu iki odayı neler yapabiliriz? Bu odayı da eğlence odası yapmaya karar verdim arkadaşlar. Burada televizyonlar olacak. Hop, buraya da şöyle koyalım. Ve burada da şöyle koltuklarımız olacak. Hatta şuraya koyalım arkadaşlar. Böyle PlayStation kafe gibi takılırlar burada. Şimdi aynısını bu tarafa da ekleyeceğiz. Vallahi süper oluyor arkadaşlar ya. Yani şu sığınağın güzelliğine bakar mısınız? Yalnız buraya ekleyemiyoruz. Tamam. Burası da böyle oldu. Eğlence odası çok güzel oldu. Buradan televizyon falan izleyebilecekler. PlayStation falan eklenilir. Hatta ekleyelim arkadaşlar. Şöyle PlayStation'larını da ekleyelim. Oo, güzel güzel takılsınlar. Şöyle bu PlayStation'ları da üst üste koyalım. Tamamdır. Şuraya da eğlence odası. Tamamdır, bu kısım da bitti ve son odaya geldik. Burayı da tuvalete çevireceğiz arkadaşlar.
Bu millet nereye yapacak kardeşim?
Tuvalete yapacak tabii ki de. Şöyle güzel bir tuvalet hazırlayalım hemen buraya. Tuvaletlerimizi ekleyeceğiz. Şöyle lavabolarını da ekledik. Şuraya bir ayna da ekleyelim. Böyle baksınlar kendilerine güzel güzel. Oo, bu aynalar güzelmiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya tuvaletleri ekleyeceğiz. Ay canım tuvaletlerim benim be.
Hayat kurtarıyorlar, hayat.
Burada da arkadaşlar altın bir tuvalet var da e, şurada çok güzel bir kurabiye var ya, kurabiye, evet. O yüzden bunu kaldırıyoruz ve yerine beyaz tuvaletler ekliyoruz. Bakın bunlar tertemiz. Ya bu zenginler işte arkadaşlar, bak. Tövbe estağfurullah. Neyse, şuraya güzel güzel kapılarımızdan da ekleyelim. Ve tamamdır, tuvaletimiz de hazır. Çok güzel oldu. Şöyle yazmayı da ihmal etmeyelim. Millet depoya gideceğini tuvalete gitmesin yani. İşte budur, çok güzel oldu. Bu orta alan çok boş kaldı arkadaşlar. Buraya da yemekhane yapacağız. İnsanlar yemeklerini buradan yiyecekler rahat rahat. Abi aşırı aşırı güzel oluyor arkadaşlar ya, harika oluyor resmen. İşte budur arkadaşlar, mutfağımız da hazır. Çok güzel bir zemin falan kullandım buraya. Burada da tuvaletimiz var. Evet, tuvaletimizin de zeminini değiştirdim. Ve sığınağımız bitti ya sanırım. Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. Burada yatakhanemiz, burada eğlence odamız. Bura nereymiş ya? Bura tuvalet. Burayı biliyoruz artık. Ve burası da depomuz. Süper oldu ya. Beyler, siz sığınaklar ne durumda?
Yarısı bitti.
Güzel.
Var ya Emirhan, benimki de bitecek bir yarım saat sonra, abartmayayım o kadar, on beş dakika sonra var ya, beynimin yüzde yüzünü kullandım o kadar diyeyim, mükemmel bir şey oluyor ya.
Beyninin O ne lan öyle?
Bakabilirsin yani üstten.
Orada bir daire var arkadaşlar, böyle hologram gibi lazerli. O ne oğlum öyle?
Hemen anlatıyorum. Şimdi bir tane reaktör yaptım. O hani fener var ya. Fener yukarıya doğru çıkıyor. Orada yeşil bir şey görü- gözüküyor yani ışık.
Evet.
O aslında asit bulutlarının enerjisi. Asit bulutlarının enerjisini çekerek oradan böyle bir kubbe oluşturuluyor.
Güzelmiş. Bizim de arkadaşlar güvenlik kamerası böyle etrafa falan bakıyor.
Kameramız var.
Güzel güzel. Arkadaşlar bu böyle olmayacak, kıskandım.
Resmen kıskandım.
Bu ne oğlum böyle? Bu oraya hiçbir şey olmaz ki arkadaşlar. Benim bu planı sabote etmem gerekiyor arkadaşlar. Benim bu Yani yok yok bitti arkadaşlar. Ben var ya öyle bir şey yapacağım ki bitti arkadaşlar. Adem'in işi bitti. Böyle sığınağın içinden geçeceğim adeta. Çok ufak bir dokunuşlarla halledeceğim bunu. Gideceğim arkadaşlar, reaktörünü patlatacağım. Yani aslında bir plan kuracağım ve tam böyle arkadaşlar tsunami gelmeden önce patlatacağım ve mahvolacak arkadaşlar reaktörü. Şimdi fener burası sanırım. Şöyle bir incelemek istiyorum fenerini. Aha aha aha. Şimdi arkadaşlar buraya bir T N T yerleştirmek istiyorum. Şöyle şuralara bir T N T'leri güzel güzel yerleştirelim. Elimizi korkak alıştırmayalım. Tamamdır. Şimdi buradan arkadaşlar ta bizim sığınağımıza uzanan çok güzel bir kızıltaş sistemi hazırlayacağım. Ben hemen hazırlayıp geliyorum. Burası bayağı bir uzun sürecek çünkü. Buradan böyle çok güzel bir tünel açacağım. Umarım Adem fark etmez arkadaşlar. Ki fark edeceğini zannetmiyorum da. Oha bu ne lan böyle? Bir dakika arkadaşlar, buradaki sistemler falan karışmasın. Ben ona sürprizi çünkü tsunami başladığında yapacağım. Böylece hazırlıksız olacak yani her şeyi. Tamamdır arkadaşlar. Buraya da düğmemizi ekledim. Bu düğmeyi bastığım anda Adem'in sığınak iptal arkadaşlar. Her şey iptal ve düğme de evet arkadaşlar tuvaletin içinde yani kimse bulamaz yani bu düğmeyi bence. Şimdi ben şöyle ikisinin base'ine de farklı güvenlik kameraları ekleyeceğim. Böylece onları izleyebileceğiz arkadaşlar. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, sığınaklar ne durumda görebileceğiz. Evet arkadaşlar, kameralarımız burada. Burada Adem'in kameraları var. Adem'in sığınağına koyduğum kameralar. Bakın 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 bakın. Vay vay vay, Adem Can'a bakın siz, Adem Can'a. Neyse burada ikinci kameramız var. Burada dezenfekte yeri falan yapmış. Burada üçüncü kamera. Bu da arkadaşlar evet buradaki reaktörün içindeyiz şu anda. Buradan anlayabileceğiz arkadaşlar patlayıp patlamadığını. Ve burada dördüncü kamera, yatakhanedeyiz. Beşinci kamera mutfaktayız. Çünkü arkadaşlar şurada kamera zarar görebilir buradaki reaktör patlayacağı için. Neyse şimdi Ahmet'in kameralarına gelelim. Burada bir tane kamera var. Burada Ahmet arkadaşlar yatakhane falan yapmış. Üçlü ranza yapmış. Adam şuradan bir düşse yamulur lan, kafası böyle bir gram beyinleri var, o da gidecek. Burada da ikinci kamera var. Evet böyle karışık bir alan olmuş arkadaşlar. Burada korumalar falan var. <laughs> Lan tsunami'de koruma ne yapacaksa arkadaşlar, suni teneffüs yapar herhalde. Buradan yer falan açılıyor, çok güzel. Ve burada da bizim kameramız var. Zaten bir tane kamera var. Onu da arkadaşlar burada Ahmet'in dıştan görebileceğiz ne durumda olup olmadığını. Ben Ahmet'e hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Çünkü bu Ahmet'in yeri patlayacak arkadaşlar. Bu tsunami yok edecek ya, demedi demeyin. Bu arada bakın arkadaşlar, şöyle sudan nefes almak için, bu toksik maddede nefes almak için şöyle maske de taktım. Bu maske de suda nefes almamızı sağlayacak. Bakın normalde böyle ama taktığımızda böyle güzel gözüküyor. Neyse şöyle bir dışarıya çıkalım. Artık tsunami'nin gelmesini bekleyeceğiz. Hadi bakalım, camlarımızı da kapatalım, hatta kapatmayalım. Burada dışarıda bekleyebiliriz arkadaşlar. Sadece yapacağımız şey beklemek.
Köylüler bak pişman olacaksınız oğlum. Gelsenize bak şuraya bak. Lan burası tabii şu an güven. Ne oluyor lan?
Lan Emirhan yaklaşma lan base'ime. Bir önceki videoda gördük neler yaptığını.
Bir dakika.
O yüzden makineler koydum. Seni öldürecek yaklaşırsan.
Mak Nasıl lan? Oo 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 tarıyor lan resmen. Tamam tamam gülle atıyor arkadaşlar.
Beyler reaktörüm tam tıkırında çalışıyor var ya. Eğer ki sığınağınızda bir şey olursa belki açarım kapıyı hadi. Belki iyi zamanıma denk gelirsin açarım yani.
Ya bir sus be, daha konuşmayı bilmiyorsun ya.
Aa. <laughs> Vallahi ya, bir de belki iyi zamanıma falan denk gelirsin ha. Ben sana yalvaracağım ama var ya ölürüm lan, köylülerle beraber ölürüm, buradaki enayi köylülerle. Neyse beyler ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tsunami birazdan gelir zaten. Bir dakika arkadaşlar. Oho. Oha geliyor. Vallahi bir dakika.
Enayi Emirhan, ben gidiyorum. Sen de kal orada ezil.
Komik mi lan, ben de gidiyorum. Köylüler bak emin misiniz, bak yamulacaksınız. Oha arkadaşlar vallahi tsunami'ye bakın. Hayvan gibi geliyor, hayvan hayvan gibi. Neyse birazcık bekleyin bak, ben şu köylüleri ikna etmeye çalışacağım. Köylüler bak gelin, bak kocaman bir şey geliyor oradan. Bak inat etmeyin, bak dur kapıyı falan da açayım. Lan gelsenize. Aa vuruyor, makine vuruyor. Aa, lan gelmezseniz gelmeyin lan. Vallahi sizin yüzünüzden ben de öleceğim. Arkadaşlar tsunami iyice yaklaşmaya başladı. Toksik tsunami resmen vuracak ya bu köyü. Aptal köylüler bak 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 kaçıyorlar ya enayiler sizi. Neyse arkadaşlar biz de artık sığınağımıza girebiliriz. Şu kapaklarımızı da kapatalım ve işte budur. Şöyle güzel güzel bir dezenfekte de olalım arkadaşlar. Harikayız. Baksanıza direnç falan geldi dezenfekte olduğumuz için. Şimdi buradan izleyeceğiz arkadaşlar bu tsunami'yi. Geriye sadece izlemek kalıyor. Şöyle arkadaşlar bu kameradan bakabiliriz, güzel güzel kontrol edebiliriz tsunami'yi. Aha Adem'in yeri geldi arkadaşlar sanırım. Şöyle bir Adem'in kameralarına bakmak istiyorum. Aha da bu kamera. Abi vallahi arkadaşlar sağlam base yapmış da bu reaktör patlayınca ben merak ediyorum acaba neler gelecek başına. Aha vallahi yaklaşıyor. Bayağı hızlı yaklaşıyor hem de bize. Umarım arkadaşlar bu camlar dayanır ya. Vallahi bir emin olamadım da. Umarım umarım arkadaşlar. En kötü bu kapı falan bir şey olmaz diye umut ediyorum. Ve aynen bayağı yaklaştı.
Beyler.
Ne oldu lan?
Reaktörüm mükemmel çalışıyor var ya. <chuckles>
Aha geldi. Ve işte bu. İşte bu arkadaşlar. Camlarımız harika çalışıyor. Yes. İşte budur. Tamam şu anda biz de güvendeyiz arkadaşlar. Şu kameradan bakmak istiyorum. O bir tsunami her yeri kasıp kavurdu ya resmen. Ahmet sen ne durumdasın?
<laughs> Emirhan vallahi var ya keyfim çıtırında he.
İyi, senin keyfin de yerindeyse güzel.
Benimki de.
Adem'in zaten arkadaşlar belli oluyor. Baksanıza ne kadar güzel bir reaktör yapmış. Neyse hadi bakalım şu sinsice planlara koyulalım arkadaşlar yavaştan.
Emirhan.
Efendim Adem?
Benim reaktörün enerjisi fırlıyor şu anda var ya, şu suda geldi ya hani, su demişim, toksik su.
Evet.
Fırlıyor enerjisi şu anda.
Çok enerjik bir reaktör yapmışsın da. Şimdi arkadaşlar bu düğmeyle beraber puf yok oldu ya.
Patlayabilir.
Ve o zaman üç, iki, bir bastım gitti vallahi. Şimdi geriye izlemek kalıyor kameralardan. Aha da geldim arkadaşlar, Adem'in kamerasındayım şu anda. Hadi orada patlama olması gerekiyor. Oha oha.
Lan o ses ne oğlum? O ses ne?
Oh patladı, yemin ederim patladı.
Ne oluyor oğlum? Reaktör gitti.
E camlar hala duruyor. Ne oluyor lan? Of ya camlar gitmedi arkadaşlar. Oh!
Camlarım gitti.
Yemin ederim camlar da gitti.
Hayır, hayır, hayır. Öleceğim, öleceğim.
Oo işte bu, işte bu, işte bu ve vallahi arkadaşlar her yeri tsunami bastı.
Vallahi ölüyorum.
Bir dakika, iç kameralara geleceğim.
Kapa şurayı, kapa.
İç kameralarda.
Hayır, hayır.
De.
Ne oluyor? Oyunum kasıyor.
Ölüyorum, ölüyorum.
Kesin öleceksin Adem. Kesin öleceksin.
Ölüyorum, canım gidiyor.
Oha, şuraya bakın.
Canım gidiyor.
Aha, Adem orada arkadaşlar.
Geçmiş olsun Adem.
Köylerim saklanıyor bak yukarıda.
Ve öldü.
Köylerim ölmüyor bak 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 bak.
Vallahi öldü Adem arkadaşlar.
Hayır.
Adem gitti.
Kim yaptı oğlum bunu? Oğlum da patlayamaz, imkânsız.
Köyler kaldı da. Of of of, çok iyi.
Ya nasıl oluyor bu ya?
Çok güzel.
Nasıl oluyor? Nasıl oluyor?
Adem geçmiş olsun.
Adem ne oldu ya? Ne bağırıyorsun mal mal ya?
Patladı patladı. Reaktör patladı reaktör. Sen kime mal diyorsun oğlum? Bekle.
Tamam tamam, pardon pardon. Bir dakika, Ahmet'te bir şey yok mu ya? Ahmet'te hiçbir şey yok arkadaşlar. Hayret, ilk defa hayatta kaldı ya. Vallahi tebrik ediyorum Ahmet'i. Vallahi arkadaşlar iyi iyi. Güzel dayandı ya Ahmet. Hatta hiçbir şey olmadı. Köylüleri de gayet iyi durumda. Diğer kameralara falan baksam. Yo yo arkadaşlar hiçbir şey yok. Dedim ulan çok emindim ya.
Mükemmel.
Bir şey olacaktı ama olmadı garip bir şekilde. Niye olmadı? Hiçbir fikrim yok. Vay be güzel. No, no, ne oluyor lan?
Lan, lan ne oluyor, gidiyor.
Oo!
Köylüler içeri girin. Lan içeriye de su bastı.
Bir dakika. Oo, tsunami
Allah kahretsin ya. Lan toksik. Aa, ölüyor.
yamuldu arkadaşlar.
Lan.
Vallahi sığınağa öldük. O da iyi durumda ama hala. Oha, diğer oda iyi durumda arkadaşlar. Vallahi bura gitti arkadaşlar, yamuldu. Ne oldu lan? Oo, burası da patladı. Arkadaşlar kapılar patlıyor lan, ne oluyor? Lan kim bilir ne gitti, ucuz mal kullandı kesin. Gitti eşek malı kullan. <laughs>
Emirhan elmastan yaptım oğlum, bak öldürürüm ben seni oraya gelirsen.
E ağlı elmastan yaptım bak, mahvoldu. Öldün mü sen bu arada?
Öldüm oğlum, asit beni süpürdü, eritti beni.
Vallahi arkadaşlar bizim yer mis gibi durumda. Vallahi çok güzel oldu. Ben dışarıya falan çıkamam kardeşim. Bu zırh arkadaşlar dayanmaz. Çünkü Adem öldü, Ahmet de öldü. Hem de bu zırhları takılıydı. Şöyle kendimi tekrar bir dezenfekte edip aşağıya inmek istiyorum. İşte bu köylüler, çok doğru bir seçim yaptınız. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak hemen onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve Cerenimo.